Arkadaşlar iyi akşamlar. Ben Sercan Köse. Öncelikle hoş geldiniz. Süper Lig'de 2020-2021 sezonunun 12. haftasında Fenerbahçe kendi evinde Yeni Malatyaspor'u ağırladı. 27 yıl aradan sonra kendi evinde üst üste 2 maç kaybeden ki Konyaspor ve Beşiktaş'a kaybeden Fenerbahçe bu kötü gidişe son vermek için çıktığı Yeni Malatyaspor karşısında ise şok bir yenilgi aldı. Gerçekten oyun anlamında da hiçbir şey veremeyen Fenerbahçe sahadan 3-0 gibi çok farklı bir skorla ayrıldı ki Altay'ın ikinci yarıdaki birkaç yaptığı kurtarışla farkın da daha artmasına engel oldu desek yeridir. Fenerbahçe maalesef Erol Hoca bu kendi iç sahasındaki oyunu kabul ettirememe sorununu maalesef yaşamaya devam ediyor. Her ne kadar deplasmanda 6 maçta 5 galibiyet 1 beraberlik alsa da kendi evinde puan kaybetmeye devam ediyor Fenerbahçe. Çok ilginç bir şekilde deplasmanda kazanıp kendi evinde puan kaybediyor. Hatta puanlar kaybediyor. Son oynamış olduğu, yani kendi evinde önce Konyaspor'a 2-0 yenildi. Ardından Beşiktaş'a 4-3 yenildi. Daha sonra bu akşam oynadığı maçta da Malatyaspor'a 3-0 gibi farklı bir skorla yenildi. Bence bu akşamdan itibaren artık Erol Hoca'nın Fenerbahçe'de tartışılmaya başlayacağı günler gelecek gibi duruyor. Çünkü Fenerbahçe yönetimi aslında 2 haftadır hakem hatalarına maalesef çok fazla takıldığı için oyuncuların sahadaki kötü oyununu örtmek için hakem hatalarına dayandırdığınız için maalesef bu akşamki kötü oyunla işte hiçbir hakemin etkisi olmadığı bir maçta, hakem kararının etkisi olmadığı maçta Malatyaspor'a 3-0 yeniliyorsunuz. 2 haftadır oyuncuların kötü performansını eleştirmek yerine, hocanın yanlış tercihlerini eleştirmek yerine alınan mağlubiyetleri ki geçen hafta Denizlispor'u yendikleri maçtan sonra bile hakem hatalarını konuştular. Evet, Ali Palabıyık verdiği vermediği kararlarla kötü bir maç yönetti ancak Fenerbahçe'nin 10 kişi kaldıktan sonra Denizlispor kalesine tek bir şut çekemeyişine sessiz kaldı yönetim. Onu da hakem hatasına bağladılar. Yani Serdar Aziz'in hatalı kırmızı kart görmesi sebebiyle 10 kişi kaldık. İşte oyunumuzu etkiledi. Böyle bir şey Fenerbahçe yönetiminin bunu yapmaması gerekiyordu. Çünkü bunu yaptığınız anda oyuncular şunu söylüyordu. Biz ne kadar kötü oynarsak oynayalım fatura hakemlere kesiliyor. O zaman biz çok da fazla kasmamıza gerek yok. Bu mücadelemizi işte elinden geleni bile yapmadılar desek yeridir hatta bu akşam Fenerbahçeli oyuncular için ama işte futbolcuyu bu psikolojiye sokuyorsunuz. Biz ne yaparsak yapalım kaybettiğimizde zaten suçlu belli, hakem. Hakeme yıkacaklar oyunu deyip oyuncuların kendini geliştirmek adına, eksiklerini kapatmak adına yaptığı hiçbir şey yoktu. Keza Erol Hoca da hani sezon başında 18'e yakın transfer yaptılar. Ancak Fenerbahçe'nin hala savunma hattının çok yetersiz olduğunu görüyoruz.
Bu akşam Tisserand 6. dakikada yaptırmış olduğu çok gereksiz bir penaltı. Tete'yle girdiği mücadelede hani Teteh out çizgisine çok yakın bir yerde kaleye arkası dönükken hani topu zaten zor kontrol etti. Orada sadece oyuncu sıkı bir markaj yapıp dönmesini engellemek yerine arkadan gereksiz bir tekme atmayı tercih etti Tisserand. Gerçekten çok anlamsız bir penaltıya sebep oldu. Hani oyuncunun dönüp kaleye şut çekme şansı yok. Yani yapabileceği hiçbir şey yok. Ya arkasından gelen bek oyunculara ya da kanat oyuncularına pas verecek ya da korner almaya çalışacağı bir pozisyonda Tisserand gereksiz bir tekmeyle takımını daha 6. dakikada penaltı yemesine sebep oldu. Adem Büyük'ün attığı golle Malatyaspor 7. dakikada 1-0 öne geçti. Zaten sizin sahanıza gelen takımlar kapanarak ve kontra atakla oynamaya çalışan takımlar. Sizin erken gol atıp rakibinizi çözmeniz gerekirken daha 7. dakikada 1-0 geriye düşüyorsunuz. Yapmış olduğunuz gereksiz bir penaltıyla. Daha sonra 18. dakikada mesela yine sol kanattan Aqua ceza sahasının sol çaprazından ceza sahasına doğru yaklaştı. Yani topun dibine girdi, aşırdı. Sadık'la Teteh mücadelesinde Teteh yükseldi, topa vurdu. Sadık daha yükselememişti. Yani Tete'yi kontrol etmeye çalışıyordu. Orada da Altay'ın doğru zamanla çıkış ve açıyı kapatmasıyla Altay'dan seken top kaleye gitmedi. Ki birkaç dakika sonra ise bu sefer sağ kanattan İslam Şabey'in ortasında nispeten altı pasın dışına doğru gelen pozisyonda Gökhan Gönül'le Kubilay'ın mücadelesinde Gökhan'dan seken top sol açığa açıldı. Kubilay koştu, topu aldı. Gökhan yerde, Kubilay'ı kapatan yok. Yani Kubilay topu Gökhan'la mücadeleye girdi. Oradan top arkaya sekti. Gitti topu aldı, döndü, orta yaptı. Hiçbir Fenerbahçeli. Hadi Gökhan Gönül yerde. Orada zaten mücadeleye girdi. Kanat oyuncuları nerede? Orta saha savunmacıları nerede? Yani Kubilay topu aldı, ortaladı. Altı pasla penaltı noktasının ortasına kesti. Umut Bulut bomboş topun gelişine uzak köşeye yapmış olduğu kafa vuruşla topu 2-0 öne geçirdi. Umut Bulut'un yapmış olduğu kafa vuruşunda Umut'a rahatsız eden hiçbir defans oyuncusu yoktu. Ne Tisserand ne Sadık, sadece Umut'u seyrettiler. O da Umut yılların deneyimi, yılların tecrübesi. Fenerbahçe'de bugüne kadar oynamış olduğu her takımda gol atmış bir oyuncuydu. Bu akşam da attı Yeni Malatyaspor formasıyla Fenerbahçe'ye. Yani burada Umut'un golü kadar ki çok güzel bir kafa vuruşu yaptı. Tebrik etmek lazım Umut'u. Ama Fenerbahçe defans oyuncularının Umut'a hiçbir müdahale etmemesi de bence Fenerbahçe açısından yenilen bu gol Bence artık bir tokat niteliği taşımalı ki hem Erol Hoca'nın hem Fenerbahçeli futbolcuların kendine gelmesi anlamında. 2-0 olduktan sonra 21. dakikada 2-0 geriye düşüyorsunuz. İlk yarının bitmesine 25 dakika var. Hani uzatmalarla birlikte belki daha fazla, ancak hiçbir tepki veremeyen bir Fenerbahçe vardı. Neden? Çünkü orta sahanızda Sosa gibi bir oyun aklınız yoktu. Ne kadar formsuz olursa olsun Yeni Malatyaspor karşısında bence Sosa her türlü oynamalıydı. Yerine oynattığınız Mert Hakan bence sezonun tam bir transfer fiyaskosu. Hani rakibiniz Galatasaray'ın elinden almak için işte Galatasaray'la mesajlaşmaları çıktı falan filan. Bir şekilde hani onun elinden aldınız, transfer ettiniz. Çok büyük beklentilerle geldi. Ancak bence çok büyük bir hayal kırıklığı Mert Hakan. Hani maç içinde gördüğü sarı kart kadar Beşiktaş maçında da aslında sarı kartı varken Rıdvan'la girmiş olduğu mücadelede ikinci sarı karttan kırmızı kartı yemeyerek bir kurtardı. Keza geçen hafta Denizlispor maçında Serdar Aziz'in kırmızı kart gördüğü pozisyonda hakem Ali Palabıyık'a verdiği tepkiler falan ve bu maçta görmüş olduğu sarı kartın üstüne yapmış olduğu fauller bence Mert Hakan Yandaş'ın bu seviyelerin bir oyuncusu olmadığının çok büyük bir ispatı oldu. Mert Hakan Yandaş'ın ben çok büyük bir transfer fiyaskosu olduğunu düşünüyorum. Yani beklentilere nazaran kötü bir performans. İlerleyebilir mi? Kendisini geliştirebilir mi? Vallahi kendisini geliştirmesi için önce güçlenmesi lazım. Çok fazla eliyle koluyla oynuyor. Çok fazla hakemle oynuyor. Çok fazla rakip oyuncuya hani fiziki temas yapabilirsiniz. Hani baskıyı alabilirsiniz. Mesela Taylan Antalyalı da baskılı oynuyor. Temaslı oynuyor ama faul yapmıyor. Ya da bu kadar faullü müdahalesi yok. Ama Mert Hakan'ın sürekli güçsüz olduğu için mücadele ettiği oyuncular ancak elle kolla müdahale ederek durdurmaya çalışıyor. Bence bu Mert Hakan'ın çok büyük bir zaafı. Yani o anlamda Mert Hakan'ın hani Olcay Şahan gibi düşünün. Beşiktaş'ta yetenekleri sınırlıydı. Ancak mücadelesiyle taraftarda kendisine yer edinmişti. Mert Hakan'ın da bu şekilde eğer bir yer edinmek istiyorsa bir an önce güçlenmesi gerektiği kanaatindeyim. İlk yarının aldığım notlarda Fenerbahçe adına aldığım not yok. Yani öyle düşünün. 2-0 geridesiniz. Kendi evinizde oynuyorsunuz. Ve ilk yarıda akılda kalan bir pozisyonunuz yok. İkinci yarıda hoca Sosa'yı alarak oyuna başladı. Ancak işte orta sahanın, işte Fenerbahçe yarı sahasının ortalarını Ozan Tufan'ın çok gereksiz bir müdahalesiyle sarı kart faul oldu ki bence o pozisyonda Ozan Tufan mutlaka sarı kart görmeliydi. Hani topla hiç alakası olmayan garip bir hareketle ki birazcık daha kötü bir müdahalede bence kırmızı karta bile gidebilir o pozisyon. Bu pozisyon özelinde sarı kart. Ancak hani topu kaybettiğiniz noktada böyle bir müdahale etme gereksinimi bence oyuncuların mental açıdan da oyuna olan adaptasyon eksikliğinin çok net bir göstergesiydi Ozan'ın yapmış olduğu o faul.
Ki kullanılan serbest vuruşta da yapılan ortaya ki hani yani düşünün, orta sahanın orta sahasından ceza sahasına doğru orta yapıldı ve Malatyasporlu Yusuf geriden gelerek Caner'in üstünden çok net bir kafa vuruşuyla topu Fenerbahçe alana gönderdi. Yine Fenerbahçe'nin ceza sahası içindeki kötü yerleşimi, Caner Erkin'in defansif anlamdaki zaafıyla da birleşince Yusuf görece rahat bir pozisyonda ki Caner Erkin'in ben çok fazla rahatsız ettiğini düşünmüyorum orada Yusuf gibi fizikli ve kuvvetli bir oyuncuyu yapmış olduğu kafa vuruşuyla Malatyaspor'u ikinci yarının başında 3-0 öne geçirdi ve Fenerbahçe'nin bütün umutlarını tüketti. Hani en azından 2-0'dan dönme ümidiniz olabilir ama ikinci yarının başında bu golü yediğiniz zaman zaten Fenerbahçe'de dağıldı. Malatyaspor'da kendisine özgüvenini tavan yaptı desek yeridir. Çok rahat bir oyun oynadı Malatyaspor. Çünkü Fenerbahçe orta sahası gerçekten inanılmaz derecede rakiplerini boş bırakan bir orta saha. Gustavo tek başına yetersiz. Yetemiyor yani, nereye yetsin adam. Yanındaki Ozan Tufan çok fazla ikili mücadeleye girmiyor. Mert Hakan keza aynı şekilde. Ferdi bugün neredeyse sahada yok gibi bir şeydi. Çok kötüydü. Pelkas son 2-3 maçtır bence çok büyük bir düşüş içinde Pelkas. Onun da hani sezon başında geldiğinde oynamış olduğu etkili futboldan ben 2 haftadır belki 3 haftadır hiç varlık göremiyorum. Beşiktaş maçında Rıdvan karşısında çok etkisizdi. Geçen hafta Denizlispor karşısında da bence çok fazla etkili olamadı. Bu akşam da sahada yoktu. Fenerbahçeli oyuncuların zaten takım halinde bir düşüş yaşadığı çok aşikar. Maçta sanırım 67. dakika falandı. Tam dakikasını not almamışım da. Yani orta sahada Aqua topla buluştu. 3-0 geridesiniz. Top sizin yarı sahanızda. Aqua topu aldığında en yakın Fenerbahçeli oyuncu 15 metre mesafedeydi. Yani hiçbir temas yok. Hiçbir müdahale yok. Baskı yok. Pres yok. Mücadele yok. Maçı kazanamazsınız. Yani bu şekilde oynayarak hiçbir maçı kazanamazsınız. Ama dediğim gibi yani bunda bence Ali Koç'un ve Erol Bulut'un 2 hafta önce oynanan Beşiktaş maçında hala kalmalarının etkili olduğunu düşünüyorum. Hafta içi açıklamaları oldu. Sayın Ali Koç diyor ki Beşiktaş maçını hakem yüzünden kaybettik. Hayır, siz hakem yüzünden kaybetmediniz. O maçta hakem iki tarafa da hatalı karar verdi.
Daha aleyhine karar verilen takım Beşiktaş'tı. Sonuca tesir edilen kararlar bakımından. Ancak Beşiktaş 10 kişiyle size 2 gol attı. Siz bunu söylemediniz. Biz 10 kişilik bir takımdan nasıl 2 gol yeriz de bu maçı kendi sahamızda kaybederiz sorgulamadınız. Siz daha önce hiçbir derbi maç yönetmemiş bir hakemin bu maça hakem olarak atanmasının sorgulamasına kalktınız. Tamam, bunu da sorgulayın. Eyvallah. Ama önce iğneyi kendinize, çuvaldızı başkasına batırın Sayın Ali Koç. Ki keza Erol Bulut hafta içi basın açıklaması yapıyor. Beşiktaş maçında Beşiktaş her bulduğunu gol yaptı, 4-3 kazandı. Biz de her bulduğumuzu gol atsak 6-4 kazanırdık diyor. Bu çok komik bir açıklama Erol Bulut, Sayın Erol Bulut. Yani siz hala Beşiktaş maçında takılı kaldıysanız maalesef arkaya bakaraktan ileriye gitmeniz mümkün değildir. Hani kafanızı arkaya çevirin ve düz yürümeye çalışın. Yürüyebilir misiniz? Yürüyemezsiniz. Bırakın artık Beşiktaş maçını. Bırakın artık Denizlispor maçını. Öyle veya böyle kazandınız. Ama Denizlispor maçını da bırakmamanız lazım. Şu açıdan Beşiktaş takımı size karşı hemen hemen aynı dakikalarda 53. dakikada 10 kişi kaldı ve size 2 gol attı. Siz Denizlispor'a karşı 53. dakikada 10 kişi kaldınız. Kaleye tek bir şutunuz yok. Sorgulamanız gereken, düzeltmeniz gereken bu. Ki ben bunu geçen haftaki Denizlispor Fenerbahçe maçında sonraki videomu izleyebilirsiniz. Orada da söyledim. Fenerbahçe'nin 10 kişi kalmış bir Denizlispor'a kaleye tek bir şut çekememesi bence çok büyük sorgulanması gereken bir mevzudur demiştim. Ama Fenerbahçe bunu hiç sorgulamadı. Yine hakem üzerinden hafta içi yapılan demeçlerle oyuncular maalesef kötü alınan sonuçların mesuliyetinin hakeme yıkıldığı izlenimi verildi. 27 yıl sonra kendi evinde üst üste 2 maç kaybetmişti Fenerbahçe. Bu akşamki aldığı yenilgiyle artık bilmiyorum kaç yıl oldu ama istatistiklere bakmaya fırsatım olmadı. Uzun bir aradan sonra yine kendi evinde oynadığı 3. maçı da kaybetti. Konyaspor, Beşiktaş ve Yeni Malatyaspor maçında aldığı mağlubiyetler bakalım hafta içinde Fenerbahçe'de nasıl çalkantılara sebep olacak. Galatasaray'ın bay geçtiği bu haftayı Fenerbahçe değerlendiremedi. Yarın oynanacak Alanyaspor Beşiktaş maçını hep birlikte merak edeceğiz. Bakalım onlar da kötü bir skor alırsa bu hafta bay geçen Galatasaray'a çalışmış olacak bütün takımlar. Bu maçla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Maçta <clears throat> herhangi bir tartışmalı hakem kararını da görmedim. Değinilecek de bir şey yoktu. Hani oyun Fenerbahçe açısından o kadar kötüydü ki gerçekten yani bu maçtan sonra da hakemi konuşmasınlar bir zahmet. Bu arada Yeni Malatyaspor'da tebrik ederim. Oynadıkları oyun sebebiyle Fenerbahçe'yi çok iyi çözmüşler. Gerek Konya maçı gerek Beşiktaş maçını çok iyi analiz etmiş Hamza Hoca. Takımı çok iyi kontratağa çıkarttı. Tete'yi çok beğendim.
Takımın ileride inanılmaz tuttu. Gerek almış olduğu penaltı gerekse girmiş olduğu pozisyonlarla ki 3-0'dan sonra karşı karşıya kaldığı ve Altay'ın yine kurtardığı net bir gol pozisyonu var. Orada da farkın açılmasını engelledi Altay. Geçen hafta Denizli'de maçın adamı seçilen Altay bu akşam da aslında Fenerbahçe'nin daha farklı bir mağlubiyet almasını engelleyen oyuncuydu. Bu maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yayınımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.